Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş güne isimli eserimizdeki bugünkü konumuz hicret olacaktır. Yüce Rabbimiz bu konuyla ilgili bizlere şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruhu fekad nasarahullahu iz ahracehu'llezine keferu thaniye ithneyni iz huma fil gâri iz yegulu li sahibihi la tahzen innallaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى ve kelimetullahi hiyel ulya vallahu azizun hakim. Siz peygambere yardımcı olmasanız da önemli değil. Nitekim inkarcılar onu iki kişiden biri olarak yurdundan çıkardıklarında Allah ona yardım etmişti. Hani onlar mağaradaydılar ya, arkadaşına tasalanma, Allah bizimle beraberdir diyordu. Derken Allah ona kendi katında bir güven duygusu indirdi. Sizin göremediğiniz askerlerle onu destekledi ve inkarcıların sözünü değersiz hale getirdi. Allah'ın sözü ise en yücedir. Çünkü Allahu Teala mutlak galiptir, hikmet sahibidir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Efendimizin bu konuyla ilgili naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmuştur. İnnemel a'malu bin niyat ve innemel liimrin ve innema liimrin ma neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imra'atin yetecevvezuha fehicretuhu ila ma hacere ileyh. Sadaka Resulullah. Ameller niyete göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah ve Resulü için hicret ederse hicreti Allah ve Resulünedir. Kim de erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından dolayı hicret ederse onun hicreti de hicretine sebep olan şeydir buyurmuştur. Peygamber Efendimizin ashabından bizlere bu konuyla ilgili şöyle rivayet gelmiştir. İslam'ın yayılmaya başladığı Mekke döneminde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ilk Müslümanlar sürekli baskı ve işkencelere hedef oldular. Sosyal, ekonomik ve kültürel ambargoya maruz kaldılar. Müslümanlar önce Habeşistan'a sonra da Medine'ye hicret ettiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram doğup büyüdükleri ve çok sevdikleri şehirleri Mekke ve Kabe'den ayrılmak durumunda kaldılar.
Şöyle ki müminlerin Medine'ye hicretinden sonra Allahu Teala peygamberine de hicret için izin vermişti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerinde bulunan emanetleri sahiplerine teslim etmek üzere Hazreti Ali'ye bırakarak sadık dostu Hazreti Ebubekir ile birlikte yola koyuldu. Müşriklere yakalanmamak amacıyla Mekke'nin güneydoğusundaki Sevr mağarasında üç gün saklanmak zorunda kaldılar. Allah Resulü'nü öldürmek üzere evini basan fakat onu bulamayınca tuzaklarının boşa çıkacağını anlayan müşrikler Hazreti Ali'yi ve Hazreti Ebubekir'in kızı Esma'yı sıkıştırmışlar ama kendilerinden bir şey öğrenememişlerdi. Bunun üzerine Mekke'nin en iyi iz sürücülerini yanlarına alarak Peygamberimizi aramaya başladılar. İzler onları Sevr mağarasına doğru götürüyordu. Bir ara müşrikler mağaraya o kadar yaklaşmışlardı ki Hazreti Ebubekir telaşlandı ve içlerinden birisi eğilip baş, baksa bizi görür dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ona, ya Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne zannediyorsun? Buyurdu. Müşrikler mağaranın ağzına kadar geldikleri halde içerisine bakmadan dönüp gittiler. Çünkü Allahu Teala bu iki yolcuyu görünmez ordularla destekleyerek korumuş, onlar da bakmadan geçip gitmişlerdi. Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü anlatmış olduğumuz konuyla ilgili hissemize düşenler de şöyledir. altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye gerçekleştirilen hicret Müslümanlar için bir dönüm noktasıdır. Hicret, Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde hicri takvimin başlangıcı sayılmıştır. Hicret, Allah rızası için anadan, babadan, evlattan, yardan, diyardan, maldan, mülkten, hatta candan vazgeçmenin ibretli ve meşakkatli bir öyküsüdür. Hicret, yüce dinimizin rahmet yüklü mesajlarını bütün insanlığa ulaştırmak için çıkılan kutlu yolculuğun adıdır. Rabbimizden geldiğimizi ve yine ona hicret edeceğimizi asla unutmamalıyız. Geçici olan bu dünyadan ebedi olan gerçek aleme doğru göç ederken her daim Allah'ın gazabından rızasına hicret etmemiz gerektiği bilinciyle yaşamalıyız. Rabbim hissemize düşenleri hakkıyla ifa edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.